Acaba bugün kahvaltıda çocuklara ne yapsam ki? Hmm, en iyisi ben bir tost yapayım. Birazdan pişer. Hah, pişti bile. Bir de süt versem çocuklara, oldu bitti bu iş. Peki bakalım sütümüz kalmış mı evde? İyi iyi, sütümüz var. Hemen çıkartayım. Çocuklar kahvaltı hazır. Hıh, annem kahvaltı hazır dedi. Ben de kurt gibi acıkmıştım. Yaşasın. Anne, beş dakika daha yatayım ne olur. Ben işe gidiyorum hayatım. Kahvaltıyı işte yapacağım. Aa, tencerenin altını yakmayı unutmuşum. Yumurtamız da pişsin. Tamamdır, pişti. <laughs> Çocuklar, bulaşıklar temiz ha, haberiniz olsun. Yani makineye koymayın, tezgaha falan bırakın bulaşıklarınızı. Kahvaltıdan sonra. Hı, aldım. Sütünü de koyayım çocuğumun. Anne anne çok acıktım, hadi sütüm ve tostum hazır mı? Tam da kurtlar gibi acıktım doğrusu. Hazırlıyorum kızım, gördüğün gibi. Birazcık sabırlı ol. Herkes senin gibi aç. Al bakalım sütün ve tostunu. Yappi. Anne. Hani hazırdı kahvaltı? Hiçbir şey hazır değil. Hazır kızım, bir tek salona taşımak kaldı. Annenize biraz yardım edin diye çağırdım. Hadi götür tostunu. Sana süt koymadım. Neden ki anne? Biliyorsun ki ben sütü çok severim. Çünkü artık büyüdün, süt içmek zorunda değilsin. Ama istersen kendin bulaşıklıktan alıp bardağına sütünü koyabilirsin. Benim çok işim vardı. Sana koymadım. Kusura bakma kızım. Tamam anne, sorun değil. Ben kendim koyarım. Hı, koydum sütümü. Tostumu da alayım. Yer sofrasında yemeği bayılıyorum kardeşim. Ben de. Ee, sen benden önce geldin, hala da tostumu yiyememişsin. <laughs> Ben de sütümü bitirdim abla. Bunda söylenecek bir şey mi varmış? Ben de bir reçel falan çıkartayım bari.
Portakal reçeli. Sen niye kavga çıkartıyorsun şimdi? Kavga falan çıkartmadım. Bunda söylenecek bir şey mi var dedim. İstersem söylerim. Senin ağzın değil, benim ağzım bu. O zaman ben de istediğimi söylerim. Gıcık gıcık. Bak istediğimi söylüyorum çünkü benim ağzım. Ağzına hakim olacaksın. Öyle istediğin her şeyi söyleyemezsin yine de senin ağzın diye. Ben o kadar abartmadım. Kızlar ya, kavga etmeyin. Size portakal reçeli getirdim.